Dolayısıyla,
Hocam dünyaya su nereden geldi?
aa, güzel bir soru. Şu anda o da tartışmalıydı ama benim sevgili arkadaşım Mojsic büyük ölçüde halletti onu. Ee, su, şimdi dünyamız oluşurken kainatta bulunan bütün elementleri, elementleri topluyor değil mi? Bunlar içinde hidrojen de var, oksijen de var. Dolayısıyla dünya oluşurken eriyor. Çünkü bir sürü şey birbirine çarpıyor. Kinetik enerji ısı enerjisine dönüşüyor. Dünya eriyor. Ondan sonra dünya soğurken bunun içerisinden gazlar kaçıyorlar. Uçucular. Bu uçucular arasında su da var. Su da geliyor yüzeyde birikiyor. Bir diğer görüş suyu kometlerin getirdiği. Kometler biliyorsun buz top, kirli buz topları. Bunlar e, dünyaya gelerek suyu getirdi deniyordu. Bir ara bu çok revaçtaydı. Fakat Steve Mojsic gösterdi ki orada elde edilen suyun izotopik imzasıyla e, dünya okyanuslarında bulunan suyun izotopik imzası birbirini tutmuyor. Dolayısıyla gene büyük bir ihtimalle dünyadaki e, hidrosferin yani su kürenin büyük bir kısmının dünyanın kendisinden kaynaklandığı düşünülüyor.